Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün buraya geldim arkadaşlar. Şarjım bakın gördüğünüz gibi 2 ve size video yetişmeye çalışıyorum. Ve yeni bir kombinle geldim. Arkadaşlar yeni bir kombinle geldim. Burada admin var. Karşıda Sky var ama Sky'ın yanına gidince direkt Sky bizi götürüyor arkadaşlar. Ve burada Demer var. Demer'e bakalım. Evet, teşekkürler Demer. Jarn'den hediyemi aldım bu arada. Ben buraya geldim. Jarn'den hediyemi aldım. Bu kıyafetleri deneyemiyoruz ama. Nasıl deneyeceğim? Ne? Televizyon. Bu adminle Sky'ın yatağı mı? Arkadaşlar burada da Nimda var bu arada. Arkadaşlar bu arada ben burada glitch'i aramaya başladım ama glitch yok hiçbir yerde. Ben hemen glitch'i bulup geleceğim. Neden glitch arıyorum? Çünkü glitch'i görmüştüm arkadaşlar bir yerde. Bir YouTube videosunda hemen glitch arayacağım. Arkadaşlar glitch'i bulamadım ama tavuğu buldum. Glitch olması lazım ama. Arkadaşlar tam burada cidden glitch'i gördüm. Tam burada duruyordu, uçtu gitti arkadaşlar. Ya bir görseydim de bir... Neyse arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Şu an şarjım 1 arkadaşlar. Artık dünyaya döneceğim sanırım. Adminle vedalaşalım. Geleceğim hayatım, geleceğim. Admin. Şimdi görüşürüz. Can hediye için teşekkürler. Ödmer. Xmer. Görüşürüz aşkım. Gidelim artık. Hadi görüşürüz hayatım. Bye bye. Sıkıldım artık. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Ben de senin yanına geliyorum. Umarım dünyadadır arkadaşlar. Dünyada. Bizim dünyadadır arkadaşlar. Bak. Bura nere ayol? Ay hareket edemiyorum. Ya neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.